Şu an resmen bilimsel bir açıklama buldum kendi kendime. Buradan tüm milletimize sevgilerle duyurulur. Selam arkadaşlar, ben Aslı. Bu videoda sizlerle makyajsız nasıl güzel olunur onu inceleyeceğiz. Şu an gördüğünüz üzere akça pakça yüzümle sizlerin karşısındayım. Hiçbir şey yok yüzümde. Çünkü sizlerle birazdan paylaşacağım taktikleri uygulayacağım ve son halimi beraber göreceğiz. Umarım video işinize yarar. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İhtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla da paylaşmayı unutmayın. Şimdi hemen taktiklere geçiyorum. En önemli taktik ilk sırada geliyor. Eğer makyaj yapmayacaksanız mutlaka ama mutlaka saçlarınızın düzgün olması gerekiyor. Şu an görüyorsunuz saçlarım yapılı ama hemen şu halimden önceki halime döndürüyorum sizi ve aradaki farkı kendi gözlerinizle görmenizi istiyorum. Ne kadar makyaj yaparsam yapayım bu saçlarla çok iyi görünmemi kesinlikle sağlamayacak. Çünkü mağara adamına benziyorum. Kaptan mağara adamını hatırlayan var mı? Yapılmamış saçta uçlar böyle daha kırık görünüyor. Rengi daha soluk görünüyor saçlarınızın. Şuralar falan böyle bayağı bir kıvrılmış görünüyor. Genel anlamda iyi görünmüyor arkadaşlar. O yüzden hiç makyaj yapmayacak olsam bile saçlarımı düzeltmem farklı bir psikolojiye büründürüyor ve bambaşka bir insan gibi daha böyle özgüvenli hissetmemi sağlıyor. Nasıl ki kıyafetlerinizi ütülemeden çok kırışık ve kötü görünüyorlarsa saçlarınızı da aynı şekilde düzeltmezseniz onlar da çok kırışık ve kötü görünüyorlar. Bu şundan kaynaklanıyor. Saçlarınızı düzleştirdiğinizde ya da işte dalga yaptığınızda bütün saçlarınız aynı yöne hareket ettiği için, aynı uyumda hareket ettiği için ışığı daha fazla yansıtıyorlar. Tabii ki rengi de daha parlak ve göze daha güzel görünüyor. Şu an kendi kendime bilimsel bir açıklama yaptım arkadaşlar. İki görüntü arasındaki farkı bence görebiliyorsunuzdur. Kıyafetlerin önemini asla küçümsemeyin. İçinize o pozitif, o özgüveni verecek rengi, kıyafeti, kesimi, dekolteyi neyse bulun ve kendinizi iyi hissedecek bir şeyler giyin. Şu an üzerimde basit bir tişört var. Üzerinde pullar ve simler var, görüyorsunuz. Pullar ve simler ışığı yansıttığı için ve dikkati çektiği için çok daha şık ve güzel, özenli giyinmişsiniz hissiyatı veriyor. Böyle harika bir yaka ve kol detayı olan bir şey tercih edebilirdim mesela. Çok basic bir ürün ama şuna nazaran beni çok daha iyi gösterdi. Özellikle altın, gümüş, böyle beyaz pırlanta taşları olan ya da incileri olan takılar ışığı yansıttığı için sizlere olduğunuzdan daha aydınlık ve daha güzel görünmesini sağlıyor. İsterseniz bir tane de takabilirsiniz ama mutlaka kolye takın. Genelde her gün taktığım bir kolye setim var. Onu takıyorum şu an. Sizler için çıkartmıştım videodan önce. <laughs> Minik bir melek kolye, minik bir yıldız kolyem var.
Böyle taşlı bir kolye tercih edeceğim. Takı taktıktan sonra çok daha iyi görünmeye başladı üzerimdeki sweatshirt. Beni o kadar paspal göstermiyor en azından. Küpe olarak da mutlaka altın, gümüş, beyaz taşlı ya da inci küpeleri tercih edin. Yine ışığı yansıttıkları için yüzünüzü daha aydınlık, sizi daha güzel göstereceklerdir. Hemen bir deneme yapalım. Sweatshirt gerçekten bir şeye benzemeye başladı şu an. Tamam, makyaj yapmadan iyiyim. Şu an gidebilirim ama daha çok adımlarımız var. O yüzden burada kalın. Kıkırdak küpeler takmayı çok seviyorum ben. Şöyle taşlı olanlarını taktım diye düşünün. Bakın şurada beyaz bir taşlı küpe takıyorum sürekli kulağımda. Buradaki düşmüş. Normalde burada da var çünkü. Eve yeni taşındığımız için küpelerim nerede şu an bulamıyorum. Gerçekten bilmiyorum. Nerede olabilir küpelerim? Düşünüyorum. Emin değilim. Aslında çok elzem değil ama yine de güzel yüzükler takarsanız bunlar da genel görünüşünüzü çok daha iyileştirecektir ve kendinizi güzel hissetmenizi sağlayacak. Kendimi Barış Manço gibi hissediyorum şu an. Gerçekten saçlar, yüzükler falan iyi oldum. Sarışın olduğunuzda yüzünüzün rengi olduğundan çok daha solgun görünmeye meyilli. Çünkü kaşlarınız ve kirpikleriniz yüzünüzde belli bir çerçeve yaratmıyor olacak. Bunun önüne geçebilmek için sarışın olanlar kaşlarını ve kirpiklerini boyatabilirler. Tabii ki bir uzman kontrolünde, bir kuaförde yapılmasını tavsiye ediyorum. Zamanında evde kaş boyamışlığım var. O zamanlar koyu kaşlarım beni çok sert ve itici gösterdiğini düşünüyordum. Bilmiyorum aranızda öyle düşünenler var mı benim için şu an ama bildiğiniz saç boyasıyla kaşlarımın rengini açıyordum. Oldukça da mutluydum. Böyle bir probleminiz varsa, yani kaşlarınızın size olduğundan çok daha sert gösterdiğini düşünüyorsanız ya da kaşlarınızın, kirpiklerinizin çok belirgin olmadığını ve sizi solgun gösterdiğini düşünüyorsanız mutlaka kuaför eşliğinde, uzman birinin eşliğinde kaşlarınızı, kirpiklerinizi uygun renge getirebilirsiniz. Mutlaka kaşlarınızı alın, tarayın ve sabitleyin. Efendim? Genel hatlarıyla kaşlarım iyi gibi görünse de her tarafında böyle ufak ufak kaşlar çıkmış durumda. Onları temizlemem gerekiyor. Bir diğer önemli ipucu, kaşlarınızın asla çok aşağı inmesine izin vermeyin. Çünkü yüzünüzü ve bakışlarınızı aşağı çekecektir. Kaşlarınızın doğru bitiş yerini ayarlamak için bir profesyonelden yardım alabilir. Ya da burnunuzun, gözünüzün ve kaşlarınızın bitiş yerini şöyle bir kalem yardımıyla ölçerek ve kaşlarınızın belirlediğiniz noktasından aşağısını alarak bakışlarınızın daha açık, yüzünüzün daha aydınlık görünmesini sağlayabilirsiniz. Bununla da bitmedi. Kaşlarımızı mutlaka sabitlememiz gerekiyor. Bu makyaja girmiyor arkadaşlar. Kendinizi kandırmayın. Bu kadar da üstüme gelmeyin. Bu makyaja girmiyor. Bunun için ister normal sabun kullanın, ister kaş sabunu kullanın ya da kaş jeli kullanın. Yeter ki kaşlarınız olduğu yerde sabitlensin. Çok fazla oraya buraya oynamasın. Kullanımı çok pratik olduğu için NYX'in Control Freak isimli kaş jelini çok kullanıyorum ben. Henüz çok kısa süre önce kaşlarımı şekillendirdiğim ve kestiğim için çok büyük bir fark göremiyor olabilirsiniz ikisinin arasında ama eğer salsaydım bu kaşımla bu kaşım arasında dünyalar kadar fark olacaktı.
Maskara dışında o kıvrıklığı, o göz alıcılığı ve derinliği sağlayabileceğimiz ufak bir alternatif daha var. Tabii ki kirpik kıvırıcıdan bahsediyorum. Bunu da BİM'den almıştım. Çok severek kullanıyorum. Çok da minnoş bir şey. Kedi patisi var üstünde. Aslında makyajsız güzel görünmenin sırlarından biri cildinizin güzel olması. Cildi canlı gösteren en önemli şeylerden biri de tabii ki bol bol su içmek. Resmen kendimize ve güzelliğimize yapabileceğimiz bedava bir yatırım ve bedava bir bakım bu. Cildimizin güzel görünmesi için yediklerimiz de çok önemli. Asitli ve baharatlı yapay ürünlerden kaçınarak, hayatımıza sebzeyi ve meyveyi katarak cildimizi içten besleyip makyajsız çok daha iyi görünmesini de sağlayabiliriz. Bunun yanında düzenli beslenme alışkanlıkları kilomuzu da düzenleyeceği için makyajsız da olsa kendimizi anında çok daha iyi hissedeceğiz. Ben eczaneden aldığım Excipial Hydro isimli kremi kullanıyorum. Gece yatarken ise Excipial Lipo olan daha yağlı ürünü kullanıyorum. Cildimizi mutlaka nemlendirmemiz gerekiyor. Zaten nemlendirici sürer sürmez iyi hissetmeye başladım. Nasıl ki vücudumuz masaja ihtiyaç duyuyorsa cildimiz de aynı şekilde masaja ihtiyaç duyuyor. Ben bunun için gua sha taşı, titreşimli masaj aleti ya da kendi ellerimi kullanıyorum. Dudaklarımızın çekici ve güzel görünmesi için de yapabileceğimiz en önemli şey dudaklarımıza masaj yapmak, ölü derilerden arındırmak ve hafif bir nemlendirici kullanmak. Her şey aslında kendimize ufak ufak bakım yapmakla başlıyor. Şu an dudaklarım çok kuru durumda. Çok çok kuru durumda. Size anlatıyorum ama kendim ihmal etmişim. Gece yatarken kullandığım Neutrogena'nın dudak bakım kremini seviyorum. Böyle parlaklık da veriyor. Ya da Photo Miracle diye bir ürün. Şöyle kalmış içinde, zaten bayağı kullanmışım. Hemen uygulayalım dudaklarımıza. Dudaklarınıza mutlaka şekerle ya da dudağa özel bir ürünle ya da diş fırçanızla peeling yapmayı unutmayın. Ölü derilerden arındırdıktan sonra çok daha pembiş, çok daha çekici göründüklerini fark edeceksiniz. Güzellik full bir paket olduğu için ellerinize de önem vermeniz gerekiyor. Ellerinizi her zaman ojeli ve bakımlı. Oje kullanmayacaksınız bile manikürlü ve temiz olduğundan emin olun. Ayrıca ellerinizi sürekli nemlendirerek daha parlak, daha güzel görünmesini sağlayabilirsiniz.
Bu adımı çok uygulamıyorum ama parlaklık veren bir ürünü, vazelin gibi olabilir, dudak balmı olabilir. Elmacık kemiklerinizi uygulayarak daha parlak, daha yüksek görünmelerini sağlayabilirsiniz. Yüzümüzün güzel görünmesi için en önemli adımlardan biri yine dişlerimizin parlak ve beyaz görünmesi. Bunun için de diş bakımınızı asla ihmal etmemeniz gerekiyor. Sabah akşam dişlerinizi mutlaka fırçalayın. Eğer beyazlatma işlemi gerekiyorsa da mutlaka doktorunuza danışarak ya da evde uygulanan beyazlatma yöntemlerini deneyerek dişlerinizin daha parlak görünmesini, böylelikle de ışığı yansıtarak güldüğünüzde yüzünüzün daha aydınlık, daha güzel görünmesini sağlayabilirsiniz. Benim günlük diş bakımında vazgeçmeyeceğim şeylerden biri Oral-B'nin elektrikli diş fırçaları. İnanılmaz güzel temizliyor, inanılmaz güzel parlatıyor. Bu ürünü kullandıktan sonra ne diş taşı oluşuyor, ne renginde çok büyük bir sararma oluyor ve diş temizliğini oldukça kolay hale getiriyor. Tabii yine dişlerinizin düzgün olmasında çok önemli avantajı var. 2 sene boyunca ortaokulda dişlerime tel takmıştım. Ortodontik tedavi gördüm. Yaşınız hiç fark etmez. Dişlerinizin şeklinden, diziliminden memnun değilseniz lütfen bir ortodontiste gidin ve kendinize yarattığı özgüvenin, mutluluğun keyfini çıkarın. Bir anda insanı çok daha cool, çok daha havalı gösteriyor ve ayrıca tarzınızı yansıtması için çok iyi bir alternatif. Bu arada gözlüklerim kirli olabilir, uzun zamandır takmıyorum çünkü evin içinde yaşıyorum uzun zamandır. Yüzünüzü sarkmalardan ve kırışıklıklardan korumak için yüz yogası ya da facelifting gibi metodları uygulamanız çok önemli. Bu şekilde cildiniz daha dolgun, daha kalkık, yüzünüzdeki nazobiyal çizgileri ya da sizi olduğunuzdan daha kilolu gösteren şu miniş gıdınızı basit egzersizlerle yok edebilirsiniz ya da daha kötü hale gelmesinin önüne geçebilirsiniz. Rahmetli anneannem bir kızın yüzünde ufacık bir gülümseme, bir tebessüm olması gerekiyor derdi.
What?
Gülümsedikçe içinizdeki o güzellik, pozitiflik dışarı yansıyacak. Ayrıca bedava ve zahmetsiz olması da her şeyden güzel. Bizi iyi hissettiren bir de parfüm kullanmamız çok etkili bence. Hem kokuyu kendimiz duyup çok iyi hissedeceğiz, hem de dışarıdan insanlar duyduğunda bizi çok daha bakımlı, alımlı ve daha güzel görecekler. En favori parfümlerimden biri. Ah, şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Makyaja en çok ne zaman ihtiyaç duyuyoruz? İyi bir uyku çekmediğimiz zamanlar, gözümüzün altındaki o mor halkaları geçirmek, yüzümüze birazcık daha renk katmak için çok ihtiyaç duyuyoruz.
İşte bunun önüne geçmek için iyi bir uykuyu mutlaka hayatınıza ekleyin. Vücudunuzun dinlenmesi hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak sizi çok daha iyi hissettirecek ve o ışık, o enerji yüzünüze yansıyacak. Kaşı zaten konuşmuştuk. Onu bir kenara koyuyorum. Ama yüzünüzdeki diğer tüylerden de mutlaka kurtulmanız gerekiyor. Özellikle bıyık arkadaşlar. Bu bölgede çok gereksiz bir yeşilimsi, böyle bir hafif bir koyuluk, bir değişik bir görüntü yaratıyor. Eğer bıyıklarınız henüz alınmamışsa onları almayı ihmal etmeyin. Açıkçası şu an benim de almam gerekiyor. Görünmediği için şanslıyım. Lazer epilasyon uygulattım yıllarca. Çok bir etkisini göremedim. Hiçbir zaman tamamen bitirmedi. O yüzden 2 haftada bir şöyle bir aletle bıyıklarımı toparlıyorum. Kadınız ama bizlerde de bıyık var. Minik tüy şeklinde de olsa güzel de görünmüyorlar. Özellikle şu favori bölgenizde olabilir, çene kısmında olabilir, şöyle dudaklarınızın altına ya da tabii ki herkesin bildiği bıyık bölgenizde olabilir. Son adıma geldik. Sizler için ufak bir hile yapmak istiyorum. İsteyenler burada noktayı koyabilirler. Ama hayatta zaman zaman hileye ihtiyaç duyuyoruz bence. Ben bu hileyi sizlerle paylaşacağım. Bence çok pratik bir adım ve çok yararlı. Yanaklarıma ve dudaklarıma yüz renklendiricisi kullanacağım. Bir anda renk geldi yüzüme. Şöyle şekil olsun biraz. Abartı bir şey değil arkadaşlar. Lütfen abartmayın. Abartı bir şey değil. Sadece böyle yanaklarımıza bir renk veriyoruz. Ve tüm günde orada kaldığı için tazeleme, yenileme ihtiyacı yok. Oldukça da doğal duruyor. Ve sizi canlı gösteriyor. Kalp izi kaldı suratımda ya. Ekranda pek görünmedi diye birazcık daha sürdüm. Normalde bir kere sürmek yeterli. Ben şu an oldukça pembe görünüyorum ama yine de cildimin bir pembe rengi gibi duruyor. Makyaj gibi durmuyor arkadaşlar. Sanki cildim kızarmış gibi duruyor. Ekstra hiçbir tabakada yok. İster kullanırsınız ister kullanmazsınız. Benden söylemesi ama bence inanılmaz bir taktik bu. Bir anda kendimi daha renklendirmemi sağladı ve kendimi çok daha iyi hissediyorum şu an. Son halimiz bu. Pembe oldu ellerim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni özleyin. Ben sizi çok özleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın. Hoşça kalın. Bay bay.